Hani bu ayrılmaz bir millet. Niye şimdi kapışmalar oluyor anlamıyorum. Bu bir ikiz kardeş. Ah elbet. Aralarına bir şeyler giriyor da. Neyse söylemeyeceğim.
Tamam aşkım. Tamam aşkım, sinirlenme, sinirlenme.
Ben sakinim. Bu ne rüzgar ya?
Klimayı açtım aşkım, ondandır.
Aa, öyle mi? Biraz üflemiş.
Senin için dolarları yaktım Escobar gibi.
Isındım.
Isındın mı? Ah gel bir de sarılayım ben sana, biraz ısıtayım seni.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. Aa, girişleri sen yapıyordun ya, ben unuttum.
Benim sabah. Fevkale'nin Fevki'nden yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bugün çok tedirgin bir konu konuşacağız.
Benim saçlarımı mı konuşacağız yoksa? Niye kestiremiyorum? Vakit yok ya, gidemiyorum.
Aşk bıyıkları yukarıya kaldırayım da.
Asla yere düşmem dedim. Her adım atmamla bir kez daha yine yerdeyim. Ne olmuş? Savaş mavaş çıktı. Allah korusun. Neymiş bu muhabbetler?
Allah korusun valla. Valla her gün mesajlar alırım.
<laughs> Diye hiç açıklamadım. Bugün Anastasia Rusya hakkında, Ukrayna hakkında, maalesef bu kötü olaylar hakkında, işte savaş mavaş cartçurt, bunların hakkında sorular soracağım.
Her gün baktık ki mesajlar geliyor işte yenge Rusya ne olacak, yenge Ukrayna olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak gibi video çekelim dedik.
Sen alıştın mı yenge yenge denmesine?
Ha tabii tabii alıştım, hoşuma gidiyor arkadaşlar. <laughs> Dökün bakalım sorularınızı.
Dökelim bakalım. Klima da çok hızlı çalışıyor, güzel çalışıyor. Bu savaş muhabbeti Rusya'da şu an çok ciddi bir olay mı? Mesela Ruslar ne düşünüyor şu an?
Yani annem babam aradıkça bu konuda biz hiç konuşmuyoruz. Onun şeyi.
Biz, yemin ediyorum biz daha çok abartıyoruz ha. Her şeyi abartıyoruz.
Gerçekten hani söylemiyorlar, biz bununla ilgili konuşmuyoruz çünkü bir şey olmayacak hani. Bir şey olmayacak diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Benimkiler Kırım'daki yaşayanlar hayatlarına aynı şekilde devam ediyorlar. İşe gidiyorlar, kreş, okul, mokul, car, curt böyle. Özellikle dedem. Oh diyor benim bahçem var. Bana ne?
<laughs> Sizin bahçede nükleer füzeler falan mı var? Bu özgüven nereden?
Onu bilmiyorum. Belki depo mepo bir şeyler mi var onu bilmiyorum.
Ha, olabilir.
<laughs> Dedem biraz ilginç bir adam. <laughs> Şimdi bizde Rusya'da bir kural çıktı. Çöplerini belediye alacakmış. Dedem o çöpleri kendi çıkartıyor. Ne yapıyorsa ben bilmiyorum. Hani herkes aylık net bir şekilde işte 10 TL atıyorum vermek zorunda. Vermeyeceğim dedim. Bana ne? Dedi. Sonra o belediye dedeme ceza yazmış. Tamam.
İkinci soru. Rusya'da ve Ukrayna'da Türk dendiği zaman insanların aklına ne geliyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye, Türk.
Fes.
Ya. Yani Antalya, Mantalya vardı, Cerçut, Palmiyeler.
Şaka şaka. Tamam. Antalya. Сестра, сестра мороженое.
He şey.
<laughs> Abla abla dondurma. Hani kısacası oteller, kum, güneş, plaj, hep ılık, hep sıcak. Babam bugün sordu. Bugün değil de birkaç gün önce sordu. Türkiye'de hiç kış olmuyor değil mi?
Benim fotoğrafımı atsaydın keşke, o en son vardı ya Kuşadası'ndaki böyle. Rusya mı daha soğuk, Türkiye mi daha soğuk?
Vallahi ikisi soğuk. Yalan, yalan bunlar. Antalya'da bile soğuk. Ben üşüyorum her yerde. Bir şey bilmiyorum.
İzmir mi soğuk, Rusya mı soğuk?
Yani ben Kırım'da tabii ki daha fazla üşüyordum.
Ha.
Anasını satayım, her yerde üşüyordum. Ben 23 yaşındayım. Bir kış gelecek ki ben üşümeyeyim. Allah Allah. Kırım'da doğalgaz var tabii ama dedem ekonomi yapmayı seviyor. O yüzden hep geliyordu ben kapuska gibi giydiğim için. <laughs> Böyle bir şey ya. Bahçede kızın çıplak şey çalışıyormuş.
<laughs>
Tabii ki üşüyorum. Evet. Senin triko kombini giyip karpuz değil de bahçede kışın toprak kazıyormuş.
Atleti giyiyor adam.
Hayır.
Bahçede toprak vuruyor değil mi? Eksi 40 derecede alıyor böyle. <laughs>
Üşümüyor böyle ooo diyor.
Abi.
Хорошо. <laughs> Bir de kar falan alıyordu böyle.
Anastasya'larda ev biraz büyük bir ev. Bahçe falan da büyük. Hani evi ısıtmak biraz zor böyle. İki katlı mıydı sizde?
Evet, iki kat, bir de depo var, bir de çatı katı var ya, toplamda. Yani aynen.
3,5 falan diyelim. <laughs> 3-3,5.
Dedem hava nasıl kontrol ediyor biliyor musunuz? Çıkıyor, köpeğe yemek veriyor, küreden çıkmıyorsa diyor ki ooo bugün soğuk çünkü yemeğe bile köpek çıkmıyor. Bugün bir tişört giyin diyor.
Dede suya girmiş mi zamanında? O soğuk suya atlama muhabbeti.
Tabii ki. Evet. Şu anda girmiyor çünkü işte yaş falan filan. Bu arada her Rus bunu yapmak zorunda değil bu arada. Çoğu keyif olarak yapıyorlar.
Gerçekten keyifli bir şey mi peki?
Yani bir keresinde soğuk suya girdim ama bu kadar da soğuk değildi. Ahuyela bile bir daha girmedim. Şimdi düşünsene biz bile yüzümüzü soğuk suyla yıkayamıyoruz.
Edirne'deyken var ya bir vururdum buz gibi suyu böyle lap diye uyanmak için. Oradan yürürdüm, bizim okul dağın tepesindeydi. Çıkardım böyle.
Bak sen.
Sen Rus musun, Ukraynalı mısın, Kırımlı mısın, nesin sen?
Ben de bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Kırım'da doğdum ben. Kırım. Ama Kırım Türk değilim ben. Kırım'da doğdum sadece. Benim ailem Rus. Bizim köklerimiz o zamanlarda Kırım Ukrayna'ya gitti. Sonra 16 yaşındayken bizi Rusya aldı. Evraklarım Rus. Ama anlam olarak ben Kırım'da Ukrayna zamanında doğdum.
Aynen. Eskiden yazıyordum ya başlıkları, Ukraynalı kız arkadaşım falan işte daha çok izlensin diye. Ulan ne izleniyordu şaka maka ha. İyi izleniyordu da neyse. Ukraynalı mı, Rus mu, Kırım Türk'ü mü bir karar ver artık falan diyorlardı.
Bakalım.
Ukraynalısın sen.
Yani.
<laughs>
Nasıl istiyorsan. <laughs>
Hala tam anlamadım.
Vallahi. Hani bu ayrılmaz bir millet. Niye şimdi kapışmalar oluyor anlamıyorum. Bu bir ikiz kardeş. Ah elbet. Aralarına bir şeyler giriyor da. Neyse.
Tamam aşkım, tamam aşkım, sinirlenme, sinirlenme.
Söylemeyeceğim. Ben sakinim. Bu iki bir ikiz kardeş. Bak görüyor musun ne oluyor? Çünkü iki kardeş beraber olması lazım.
Böyle şeyler kötü, savaş kötü. Ben de görüyorum yorumlarda, savaş başlıyor, savaş. Ulan öyle bir iyi bir şey zannediyorlar ya insanlar, bir de böyle. Aksiyon arıyorlar böyle.
Salaklar mı diyecekler, aksiyon arayacaklar. Şey aksiyon bak sokakta bir sürü var.
Heh, heh.
Yani saçmalık arkadaşlar yani savaş mavaş ya. Bunlar bilgisayar oyunu oynamaya benzemiyor. Call of Duty değil bu arkadaşlar.
Evet.
Gerçek yaşam bu.
Ama yani fikrimce hiçbir şey olmaz. Bu artık biz böyle bir çağda da değiliz. Artık başka bir şekilde. Ben senden doğalgaz keseyim mesela. Rusya Ukrayna diyebilir.
Aynen.
İstediğini yaptırmak için.
Ukrayna ile Rusya arasında kültürel olarak böyle çok bir farklılık var mı?
Yani fikrimce Ukraynalılar gerçekten bir tık sıcakkanlı daha oluyorlar. Çünkü iklim daha güzel.
Evet.
Daha açık. Onların mimikler daha böyle Türklere benzer mimikler, böyle hareketler. Ruslar daha böyle hem konuşması daha sert hem hareketler daha böyle donuk. Hiç hareket etmeyebilirler. Hiç yani ifadeleri vermeyebilirler. Biraz iletişim konusunda zor olabilir sizin için. Benim bütün arkadaşlarım daha çok Ukrayna'dan tarafından. Birkaç Rus arkadaşlarım da var. Sıkıntı yok. Onlar sadece gerçekten farklı oluyorlar. Yani ben Ruslara farklı davranacağım. Bileceğim bunu söyleyebilirim, bunu söyleyebilirim. Bu işte bunun tepki çünkü o Rus bana soğuk davranmıyor mesela. Ama Ukrayna'nın daha farklı oluyor.
Anladım. İki millet bir ne, nasıl olur? İki dil bir millet.
Aynen öyle.
Aynen. Ukrayna ile Rusça arasında çok bir fark var mı? Dil olarak.
Yani açıkçası var. Çünkü şöyle.
Var değil mi?
Mesela o sizin gibi olayınız. Şimdi Azerbaycanlılar Türkçe anlayabiliyorlar, sizi anlayabiliyorlar ama siz onları anlayamazsınız.
Yani biraz biraz.
Ya zar zor. Bazıları kelimeler öyle değil mi?
Evet.
Bizde de aynı. Ruslar Ukraynalıları anlamazlar ama Ukraynalılar hem Rusları anlayacaklar hem Ukraynacı bilecekler. Benim gibi mesela.
O zaman Ukraynalılar Azerbaycanlıdır diyebilir miyiz?
Yok. Aşkım.
<laughs> Temsili olarak yani.
He, olabilir.
Azerbaycanlılar gibi.
Yani olabilir bir tık.
<laughs> Anastasia köyde yaşıyordu Kırım'dayken. Sizin köyünüz vardı. Köyde yaşıyordun sen.
Tabii.
Bu köy hayatı mı daha güzel yoksa böyle şehir hayatı mı daha güzel?
Yok, kesinlikle köy hayatı. Eskiden ben küçükken herkes şehire göç ediyor. Ben diyorum ulan be herkes şehire gidiyor. Arkadaşlarım herkes gidiyor. Bir tek ben gidemiyorum, köyde kalıyor. Anasını satayım. Sonra
Aha ben de öyle Havsa'daydım, Edirne Havsa'daydım. Püh diyordum Allah kahretsin.
16 yaşların civarında bakıyorum. Bütün o Ruslar bizde çok pahalı arazi alıp çok pahalamış. Benim annemin 100 dolarlık aldığı arazi 10 yıl içerisinde 1 milyon rubleye çıktı. Örnek veriyorum.
Oo.
O kadar değerlenmiş bizim köyümüz özellikle. Şehirde yaşayanlar okulda diyorlar, sen çok güzel yerde yaşıyorsun. Keşke benim de ailem yıllardır orada yaşamak istiyor. Bıktık şu şehirden falan filan. Eminim ki 10 yıldır sonra bakarsın herkes şehirden yorulup Aynen öyle.
Köye gidecekler. O zaman bizim köyden bir arsa almamız lazım.
Aynen öyle. Onu söyleyeyim sana.
Evet.
Özellikle yazlık güzel bir yerde. Şimdi değerlenmeden.
Evet arkadaşlar, katıl butonuna tıklayarak bize arsa almamızda <laughs> yardımcı olabilir.
<laughs> Evet.
Bak şu an aklıma bir fikir geldi aşkım. Çok kreatif olduğum için.
Tamam canım. Tamam.
Senin köy videolarını, köydeki görüntülerini ile alakalı bir video yapmamızı istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar.
Evet. Benim balım, benim balım. Gerçi ben senin balıyım çünkü sen benim ayıksın, ayıcıksın. Neyse doğru söyledim galiba.
Ayıcık ben senin.
Ayıcık benim ayıcık ayıcık.
Sizin köye hiç kurt indi mi? Kurtlar İndi değil mi?
Tabii ki. Evet, bir keresinde Ukrayna tarafından çok soğuklar geldi. Bütün Ukrayna'da kurtlar bize inmeye başlamışlar. Kırım'da hayılık ya. İnmeye başlamışlar. Köyümüzde var ya bütün koyunlar moyunlar bir keresinde uyanıyor. 32 mi neydi vardı onun şey? Valla uyanmış yok.
Koyun.
Koyunları yemişler.
Aa.
Biz de o zamanlarda hiç ormana gitmedik bir yıl boyunca.
Sizin bahçede hangi hayvanlar var?
Oo, tavuklar, mavuklar, 4-5 keçi dedemin falan filan her şeyimiz var.
Onları siz satıyor musunuz böyle bir şeylerini yoksa kendinize mi?
Kendimiz için, kendimiz için.
He, onlar doğal.
Süt işte içiyoruz. Aynen süt işte yumurta hiç hiç satmıyoruz.
Keçi sütü nasıl?
Fu блядь, çok kokuyor.
<laughs> Ama sağlıklı aşkım şimdi.
Sağlıklı ve sen dedem gibi konuşma ha.
<laughs>
Dedem gibi konuşuyorsun. Sağlıklı falan filan diyorum. Sevmiyorum yani kokuya. Ben marketteki süt anca içebilirim. Laktozsuz olanı falan. <laughs>
Ne?
Aa, ben dedeme dedim ya laktoz falan filan. Ne?
Rusya'ya gittiğimizde bana o tarz yiyecekler verecekler mi? Keçi sütüyle yapılan.
Verecekler tabii ki. Tabii ki tadına bakacaksın ama hoşuna gitmeyecekse yani bir şey olmaz. Hiç kimse yedirmeyecek sana. Çünkü ben de sevmiyorum mesela.
He.
Bir şey ağrırsa eğer ve sen dedeme söylersin benim başım ağrıyor diye. Çünkü sen küçüğümü içmedin.
Ne?
Böyle diyecek. Çünkü keçi sütümü içmedin.
Keçi sütünü içmedin.
Böyle diyecek. Bak keresinde benim kardeşimin mideni bozmuş. Baya kötü olmuş. Mideni çok ağrıyor, tamam mı? Yanlış bir şeymiş. Dedem ona ne içirdi?
Keçi sütü.
Daha kötü olmuş.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. <coughs> Ben niye böyle oldum? Gülmekten sesim kısılıyor bazen.
Yerim Yerim sen galiba acıktın ve tavuklu makarna, kori soslu falan istiyorsun galiba.
Neydi o yemeğin ismi?
Fettuccine Alfredo, penne Alfredo bilmem ne, ne istersen isim koyabilirsin.
Yapacağız mı yani?
Yapacağım şimdi.
Şimdi mi?
Şimdi yapacağım.
O zaman arkadaşlar videoyu kapattık biz, hadi görüşmek üzere. Nasıl eşofmanın nasıl?
<laughs> Başka bir sorularınız olursa eğer bize sorabilirsiniz. Biz de bir sonraki videoda cevaplayacağız.
Aynen arkadaşlar, Rusya hakkında olabilir, başka bir şey olabilir, herhangi bir şey olabilir. Sorabilirsiniz. Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Пока пока.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Şimdi Fettuccine Alfredo neydi?
Aa, fettuccine Alfredo.
Alfredo Alfredo içeceğiz.
<laughs> Alfredo aynen.
Yiyeceğiz. Ne Alfredo? Aha bak bizim softbox bu da.
<laughs> Пока пока.
Paka paka arkadaşlar, görüşmek üzere. Biz makarna yiyelim bakalım.
Yiyelim bakalım.
Yiyelim bakalım.
Hı hı.
<laughs>